Bana abi deyince.
Abi dur abi.
Beyler heyecan heyecan yapmayın. Bu maç bizim ya.
Sevdiğim kız bana abi deyince.
Bizim varyasyonu yapalım.
Aa bir dakika, onun için bekleyin bizi ise. Ha onlar da. Hadi beyler.
Haydi beyler.
Helal be.
Bravo.
Bravo.
Ergo.
Faul. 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 Faul.
Göremedin mi? Arkanda manyak böyle bir pozisyon almıştım. Böyle ölüm vuruşu gibi. Altan.
Ne yapıyoruz?
Altan. Bu sefer kaleye vuruyorsun. L bir üçgenle önüne atıyorum.
Tamam abi.
Daha yukarıdan gel. Daha yukarıdan gel.
Git git üste çık biraz.
Yukarı git.
Dönemiyorum.
Bir şey olmaz oğlum, gelir. Ne yapıyorsun lan?
Oo, geldi.
Lan.
Oğlum bana doğru bana doğru yapacaksın.
Tamam, sana doğru yaptım zaten.
Tamam hadi hadi. Sakin.
Aferin oğlum.
Helal lan. Çok iyi.
Hadi be.
Ömer de o, Ömer de Eren. Eren yerine geç Eren, stopersin.
Güzel top kaçırdı.
Aha.
Yasin abi arka direkt.
Oy. Ne oluyor?
Dikkat.
Ya yok lan bir şey.
Çıkalım hemen. Çıkalım çıkalım.
Hemen çıkın beyler, hemen.
Çık çık çık.
Hemen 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 hızlı hızlı.
Onur abi çizgisine beyler. Onur abi hizasında.
Buraya buraya beyler.
Eren. Hizada kal.
Tamam.
İşte paslaşacaklar herhalde.
Çok güzel.
Helal lan Ziya. Ya yok bir şey ya.
Ne var ya?
Ne faulü kardeşim.
Beyler şey hükmen sakın hareket falan yapmayın.
Hareket, hareket yapmayın kesinlikle.
Beyler şu adamlar tutun da.
Metehan çok ortalıyorum bak.
Aynen pas yapıyorlar genelde.
Ara pas falan yapabilirler. Dikkat edin.
Yukarı dikkat, yukarı dikkat. Aynen. Hareket yapmayın, faul yapmayın kesinlikle.
Ömer senin yanındakini atacak he. Çarpışırsan penaltı olur.
Ben hemen tarafına
Helal. Helal Eren.
Şimdi ileride mesela çoğalamıyoruz. Onun sebebi ne? Pasla çıkmadığımız için kontra çıkıyoruz ya. Kontra çıktığımız için şey oluyor. Pasla çıkıyoruz şimdi hadi. Pasla çıkarsak ileride çoğalırız. Yoksa çoğalamayız. Uzun atabilir. Zorladığımız için.
Sakin.
Aferin oğlum. Aferin. Tamam.
Ya
Pas oyunumuzu yapalım hadi. Sakin. Atarken dikkat et.
Tam başlıyoruz.
Eren oynama sağa sola.
Ya
Bir daha.
Şahin'e. Şahin tek tek.
Bize bize bize. Rahat. Orta sahaya Ziya'ya.
Kale defansa döndüm. Yanlış.
Şimdi. Hadi be.
O ne?
Bizim helal be.
Helal. Helal Mehmet.
Yap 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 yap.
Yerden Ömer yerden.
Abi çok şey kötü pardon.
Olsun olsun.
Ben de ben de.
Takip et, takip et, takip et.
Yok artık. Nasıl geçti lan o?
Be. Aşağıdayım.
Hadi hadi.
Şahin niye durdun? Helal be.
Geçmez
At onu.
Hadi.
Güzeldi güzel. Beyler oyun oyun şu an şeye geliyor. Tenis topu gibi. Yani bize onlar öyle değil. Biz oyuna hakim olmamız lazım. Onlar koşsunlar. Önemli değil. Biz pasımızı yapalım.
Yani normal bir maç bir maç olarak düşünün ya.
Aynen Ömer terste kalsan.
Hadi İsmail'e ondan bana. Aferin oğlum.
Oo, çok güzel pas.
Gol. Aldım aldım aldım.
Ah be.
Dikkat dikkat. Yasin abi sen de.
Şimdi.
Helal be.
Yasin'e.
Devam et Mehmet. Takip et onu, takip et.
Aslan.
Bravo.
Sen de Yasin abi.
Ters kanat bomboş. Abi bak biz ne biz ne oynuyoruz gençler? Bizim oyunumuz ne?
Nereye?
Sıkıştığımızdan ters kanat değil mi? Bomboş ters kanat.
Dikkat.
Çık çık.
Çık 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 çık.
Ortaya.
Kare çıktı Ömer.
Dikkat.
En güzeli.
Bravo.
Onur abi.
Geliyorum baba gel. Çok güzel.
Ben yukarı çıkıyorum. Yardım edin, yardım edin.
Tutamadım ya, çok tuttular.
Geriye koş, geriye koş. Geriye Mehmet, geriye koş, Mehmet geri koş. Çok güzel oğlum. Dönme o tarafa.
Penaltı yok, penaltı yok, penaltı yok.
Lan!
Mehmet, Mehmet adam bu tarafından geliyor bak, yine öbür kanat yine bomboş.
Nasıl geçti ya?
Adama doğru dönüyorsun abicim topu. Yine bomboş.
Girmeyin kalenin içine.
Sakin.
Vur vur.
Baksana adamlar ne kadar rahat ya. Biz niye böyle oynamıyoruz abi?
Aynen. Biz de rahat böyle lig maçı olarak düşün ya. Her zamanki gibi oynadığımız liglerde.
Hadi hadi.
Aferin.
Aynen, bravo.
Bu abi hiçbir şey yok.
Dönüyorum ortaya.
Geldim. Gel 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 gel.
Onur abi. Onur abi.
Hadi be.
Ya.
Demiş ki var ya.
Aynen böyle böyle pasla oynayalım hadi. Altan vur gitsin.
Aferin.
Vurdum da. Vurdum vurdum. Takıldım.
Çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Çık böyle.
Arkadaşlar bak bak ilk yarı bitti.
Buraya ya.
Şöyle gelin.
Bura bura bura.
Beyler ilk yarı bitti.
Ömer.
Oyunumuzla alakalı hiçbir şey yapmadık. Ne olur rica ediyorum pas yapın ya. Ya rakipte bir şey yok, gerçekten yok.
Dikkat. Altan içeride kal.
Bir şey söyleyeyim mi?
Helal Eren.
İnanırsınız inanmazsınız. Bu değil maçı olsaydı biz şu an ilk yarı iki sıfır önde bırak bitirmiştik.
Aman.
Vurdurma.
Sakin sakin.
Lan bomboş Ömer. Uf, beyler yukarıyı tutun ya.
Ulan bitirsene maçı, dakika kaç oldu ya?
Vallahi ya beş dakika oldu. on dakika bile oldu.
Oğlum hala bitirmiyor oğlum o.
Bitirmiyor ya.
Ne oldu oğlum bu kadar?
Allah Allah.
Yasin abi gitsene kanada Yasin abi.
Oyna. Yasin aynısını dönerek atıyorum yine.
Gördüm.
Hadi herkes bir kendine gelsin hadi.
Haydi haydi. Top oynayalım biraz. Top oynayalım haydi. Hep beraber.
Yasin gelme çok.
Oğlum öyle.
Çıkma kaleden. Orta açıyor ya.
Yunus bende.
Mehmet hadi abi.
Ergu git ileri.
Arka direği açabilirler büyük ihtimalle.
İleride. Arkada.
Tamam, tamam.
Hızlı hızlı elle.
Sağ sağ.
Tamam güzel.
Gidiyorum.
Beyler bak bütün topları adamlara veriyoruz bak.
Pardon.
Biz sadece oyunu bozuyoruz. Ne olur oyun oynayın.
Kendi oyunumuzu oynayalım. Haydi adamlar bizi bozsun. Biz onları değil. Aynen bravo Onur abi.
Ben de.
Eren çık.
Hadi.
Pas yap. Pas pas pas.
Pas pas pas.
Aynen.
Bir topa basın abi.
Helal abi be.
Ortaya.
İçeri geç.
Şahin.
İçeri geç.
Çok iyi be. Hata olabilir, hata olabilir.
Kapıyı kapat.
Bak. İki pas yaptık adama daldı ya. Haydi beyler ya.
Aha.
Erdo.
Faul.
Yapamıyoruz ki abi. Pası yapamıyoruz ya. Ziya.
Pas pas. Yaklaşın yaklaşın Onur abi. Yaklaşın. Bravo abi. Korner.
Bizim, bizim hadi.
Aynen tamam.
Hadi beyler ya.
Altan'a mı?
Aha.
Aslında ön direkt de bomboş ha.
Yok yok alttan at altana.
Çok kişi altına.
Bir şey olmaz alttan at. Ya,
Şey, ya Eren sen ne yapıyorsun orada?
Altan çok oynuyorsun ama.
bir Eren ne yapıyor?
Ya ben hiç
İki Altan çok sağ sol oynuyorsun.
Abi çünkü yanımda şey yapıyordu.
Aynen ya.
Olsun.
Beyler girmeyin. Altan sadece. İndir Altan.
Oldu be. Ortadayım ha.
Çok güzel. Lan
Ya abi ona odaklanma ya. Onur abi yaptım ben ya.
Ömer şu topu havadan atmayı bırak.
Abi kendi...
Rahat yeneceğimiz rakibi elimizden kaçıracağız. Oyna. Oyna hızlı hızlı hızlı. Ya of.
Müdahale yapma Mehmet.
Dikkat, dikkat.
Tamam.
Ya Ömer niye hızlı oynamıyorsun oğlum?
Abi aldım bastım ya.
Ziya yürü Ziya. Ya.
Sen de Şahin. Sen de sen de sen de. Çok güzel.
Çok iyi be.
Yasin abi içerideyim abi.
Offside'tasın Ergo.
Abi.
Tek de olsa offside'sın Ergo.
Offside, offside.
Yine offside'sın.
Offside, offside.
Topu aldı abi. O yollasa Yasin abi offside'da değilim abi.
Offside'sın. Offside'sın. Bak.
Oğlum bekledim işte birazcık da yine offside.
Tamam tamam.
İzle hepsinde offside'sın.
Tamam. Pardon. Ya bu kim amına koyayım? Siktir git ya.
Hadi.
Hadi.
Tek. Bozmayın. sıfır sıfır abi maç.
Aha.
Yürü be yürü be.
Şahin.
Bak bu kadar hadi. Top oynayın hadi.
Onlar bizi bozacak. Biz onları değil haydi.
Aynen.
Pas. Pas pas pas.
Şahin.
Çok güzel pas.
Yakaladı yakaladı.
Şahin hadi.
Yetişti. Çok iyi.
Ziya oyuna dalma. Oyuna dalma.
Dikkat dikkat dikkat.
Ziya gitme kanada. Kanada gitme.
Çok güzel.
Güzel pas.
Bak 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 bak.
Tamam aynen. Çok tam istediğim. Bravo.
Hadi beyler ya. yirmi dakika kaldı.
Allah aşkına hiçbir şey tutmadı paslaşarak. Hadi direkt eskisi gibi ortala.
Ne lan?
Yasin sol ayak birine versene, sol ayak birine.
Bana ver bana. Zubazı.
Bir dakika şey. Şahin bir dakika.
Şahin.
Hızlı yapalım mı? Yoksa
Bekle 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 bir şey olmaz. At bana. Arka direğe git Altan.
Altan arka direğe git.
Tamam abi.
İsmail geri git.
Abi, Top, top oraya dönmeyebilirim.
İsmail geri git. İsmail geri git.
Penaltı.
Vur vur vur.
Penaltı.
İndir oğlum.
İndir, indir,
Kaleye kaleye de olur.
Düşürdüler ya penaltı.
Hadi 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 bizim maç. Defanslar defans diyoruz üçgenle.
Kendimize geldik haydi.
Yardıma gidin, yardıma gidin.
Yerden Altan.
Orta, ortada kimse yok. Ortaya oynamak istedim. Kimse yok ortada.
Aynen. Kimse yok.
Dönecek, dönecek, dönecek. Sağ sol yapacak bu.
So we're coming down now towards the last fifteen minutes.
Hadi Ziya, Onur abi.
Gelme Ergo. Ergo gelme. Vurmayacak. Aferin. Gelmeyin.
Helal Mete.
Kaçırdım adamı.
Tamam olsun Eren olsun.
Gelmeyin. Gelmeyin.
Dışarıda. Şu, şu uzunu biri tutsun. Eren sen şu, şu, şunu tut ha.
Sabit durun, sabit durun.
Helal. Helal İso.
Hadi be.
Çok güzel.
Yasin abi seni.
Bir daha bir daha baba.
Sal, sal.
Mehmet gitme. Niye gidiyorsun?
Sakin, sakin. Dönecek bu, dönecek.
Mehmet gitmeyeceksin bir daha.
Altan'ı dinleyin.
Yasin abi, Yasin abi.
Bomboş bıraktın ya.
Hadi be. Onur abi seni çok iyi tutuyorlar ha.
Abi tutmuyorlar. Pas alamıyorum ben. Pas tutmalarıyla alakası yok.
Yürü yürü yürü.
Hadi lan.
Alamıyorum. Ziya'dan alamıyorum. İsmail'den alamıyorum. Hiç pas alamıyorum. Sağa gidiyorum alamıyorum. Sola gidiyorum alamıyorum. Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Alamıyorum. Alsam bir şey yapacağım ama alamıyorum. Veriyorum, alamıyorum. Veriyorum, alamıyorum.
Ziya oynadım.
Son adamsınız ya, dikkat edin.
Şu an
Neler yapıyoruz? Neler yapıyoruz ya?
Neden havadan oynuyoruz? Yani niye havadan oynuyoruz bu topları?
Neler yapıyoruz?
beyler?
Neler ya? İnanılır gibi değil ya.
Havadan oynamadık. Tüm hani geri.
Tamam Mete demek.
Neler yapıyoruz?
Şey.
Sağ sağ sağ.
Onur abi sende. Bırak ben gideyim.
Helal.
Ben içeri giriyorum.
Ay pardon.
Şimdi şimdi şimdi.
Onur abi.
Vur!
Vur.
Verdi mi?
Gol be.
Verdi be, gol be.
Verdi be. Gol be.
Bravo be.
Helal olsun beyler be.
Beyler kalabalık tut, kalabalık tut, kalabalık tut, kalabalık tut.
Hadi beyler, haydi.
Kalabalık tut.
Dakika doksan haydi.
Terse yardım Şahin abi.
Kayma.
Vur.
Sakin, hayır hayır sakin, yanında adam bomboş.
Dakika.
Abi ne yapıyorsunuz? Stres yaptırmayın. Heh?
Tamam.
Helal yaptı abi.
Tamam.
Aynen.
Biz de bir... Nasıl ya?
Ah be.
on dokuz saniye kaldı.
Yes be. Yes be. Oynamadığımız oyunu kazandık yes be. Oynamadığımız oyunu kazandık. Arkadaşlar bugün yine görmüş olduğunuz gibi yine takımımız. Siz tabii ki şu anda bilmiyorsunuz. Bizim ne oynadığımızı bilmiyorsunuz. Normal değil maçlarında pas oyunları, verkaçlar her şey yapılıyor. Ama gerçek maç, lig maçı geldiği zaman takımımıza bir şey oluyor ve takımımız oynayamıyor. Yani bir anda sinir stres oluyor takımımız ve oynayamıyor. Bu bizi çok üzüyor. Özellikle beni çok üzüyor. Bunun böyle olmaması lazım. Bunu düzeltmemiz lazım. Her şeyi yapıyoruz düzeltmek için ama demek demek ki başka bir şeyler yapmamız lazım. Maçın yıldızı yedi nokta dokuzda Ergo oldu. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şeyimiz yok. Ee, asist Ergo'dan, gol de ee, Şahin'den geldi. Şuradan bir şeye bakalım. Oyuncu reytingine. Bu değil ya. Şu performansı şuraya.
Nerede Ergo? Ergo Balcı. Şuradan şöyle bakalım arkadaşlar. E, maç yıldızı oldu sonuçta. Onu da şey yapacağız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, YouTube'da, şey, Instagram'da T P O Askerleri e-sport olarak varız. Ee, gelirseniz çok seviniriz. Umuyorum keyif aldığınız bir bölüm olmuştur diyeceğim ama keyif verdiğimiz bir maç olmadı. Bir sonraki bir maçta, bir sonraki bölümde yeniden beraber olacağız. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.